Gündoğdu Borsa kanalından herkese hayırlı akşamlar. on dört Aralık iki bin yirmi dört günlerden cumartesi. Yazal uyarımızı yapalım. Asla tut tavsiyesi vermiyoruz. İyi niyetle paylaşıyoruz. Ee, öncelikle geçmeden önce Gündoğdu Borsa kanalı küçük sermayeli şirketleri tanıtan ender kanallardan bir tanesi. Bugün ne yapalım? Öncelikle bir endeks yorumu yapalım. Baktığımızda Cuma günü son saatlerde şuradaki baktığımızda son saatlerde aşağı düşürüp alım getirdiler. Cuma günü satış olmasına rağmen saatlerde gelen bu alım borsayı önümüzdeki hafta, yani yarın on beş on altı ile başlayan hafta muhtemelen yukarı götürecektir. Burada güzel haberi de vereyim. Bayağı bir dünyada yükselme potansiyeli olan güzel hisseleri buldum. Sizlere burada iyi niyetle paylaşacağım. E, siz de destek için kanala abone olursanız çok çok mutlu olurum. Bugün e, Fethiye'den de sizlere kucak dolusu sevgiler. Türkiye'nin en güzel bölgelerinden bir tanesi. Bugün bir tane e, Van'daki arkadaşımla, iş adamı arkadaşımla e, görüştük. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Güzel yatırımlar yapıyoruz. Bu arada Fethiye'den de e, güzel bir arsa alıp inşallah e, arsa alacağız ve güzelce yatırımlar yapacağız falan düşünüyoruz. Villalarında bu bölgede e, günlük yaz, yazın onda çok iyi. Yani yatırdığınız parayı, yatırım yaptığınız parayı kısa sürede çeviriyorsunuz. Onu da düşünenler araştırabilir. Peki ne yapıyorsun bugün? Dedim bir yere davetliyiz, oraya gideceğiz. E işte biz de soğuğuz burada, donduk falan diye. Ben dedim ki güneş var, ben yanıyorum. Hatta az daha güneş çıkarsa denize bile gidebilirim. E, burada geçen sene Aralık ayında ben denize girdim de bu sene şu an için denemedik daha. E, yani Aralık, Ocak, Şubat aylarında çok rahat burada güneş açtığı zaman denize girebiliyorsunuz. Güneş yokken soğuk oluyor. Çok tatlı e, yakan bir güneş var burada da. Herkese de güneşimizi, ışığımızı yolluyoruzdur inşallah. Şimdi bir süre dediğimiz gibi e, yukarıya gitmeye hevesli. Bu hafta kimler olabilir? Gözüme çarpan şirketlerden bir, Ata T P. Ata T P bilgisayar, bu şirketi uzun süredir e, takibimde. Nereden patlayacak, nereden dönecek derken e, güzel bir atak yaptı. Buradan e, düşen trend çektiğimizde alalım da, evet. Bir de alalım. Düşen trendi şu üst bölgeye çektiğimizde e, kırılım gerçekleşmiş. Bir, düşen trend kırılmış mı? Hacimli mi? M A C D yukarı kesmiş. Stokastik ve R S I bütün göstergeler yukarı. Şirket artık hafta ve günlerde çok büyük oranda bana sorarsanız yukarı gidecek. E, Tables'tan baktığımızda da şirketin bilançosu çok güzel gözüküyor. Arkada gözüküyor. Bir zamanda şirket hızlı şekilde çok güzel e, ataklar yapabilen şirket. İkincisi Turkcell. E, Turkcell BIST'teki BIST'teki en çok beğendiğim ve e, Aracı kurumların en çok tavsiye ettiği şirketlerden bir tanesi. Trend kırılıyor. Artık yükseliş trendi. Buradaki diplerden de tepki veriyor, çok güzel. E, bence haftada güzel. Muhtemelen doksan altıda yani yüz üzerine görecek gözüküyor. Bilançosu iyi. Yükselden sonra gene BIST otuz şirketlerini çok bahsetmiyoruz. Burası küçük sermaye ama e, gözüme çarptığı için ve e, riski çok sevmeyen e, kullanıcılarımız için de otuz elliden e, bahsediyoruz. İnşaat da yirmi günlükten tepki vermiş. Yine e, şuradan dipleri birleştirip yükseliş trendindeki dip bölgede e, baktığımızda Enka İnşaat da müthiş bilançosu getirdi. Bu da yukarı gözüküyor. İkinci şirketimiz beni üzen şirket. Neden üzen? Ben tanıyanlar iyi biliyor. Şu bölgede e, iki yüz sekiz sonuç bölgesinde sonuç bölgesindeyken uğruna short videolar çekmiştim. E, alınabilir. Muhtemelen çok büyük oranda patlayacak demiştim. O beni patlattı açıkçası. E, ne oldu? İki gün aşağı düşüp şurada stop etti. E, ondan sonrasında çok hareketler yaptı. on üç sekizden kaç iki yüz ikiye kadar düşüp stop etti bizi. Sonrasında bakın şirket şu an iki yüz yirmi beş lira. Cuma günü şirket iki yüz otuz dört lirayı gördü. E, bu şirkette muhtemelen önümüzdeki hafta çok güzel gidecek. E, bilançosunu beğendiğim, gittiği zaman çok sağlam giden şirket, hızlı gidecek. E, şirket E G Y. Sonrasında Hices, bu şirketin biraz daha bilanço zayıf ama e, burada güzel bir kırılım var ve küçük sermayeli bize uyan şirket gittiği zaman çok sürede çok hızlı gidebiliyor. Yani iki günde e, şirket düşen trendten sonra iki günde yeşil yanmış ve hacim ve M A C D, stokastik hepsi yukarıda. Bütün teknik al veriyor. E, bu arada hisseleri söylüyorsunuz hocam nereden gireceğiz, nereden çıkacağız bilmiyorsun. Ben destek istiyorum diyorsanız da ücretli grubumuz var. Instagram'dan e, yazınız. E, Instagram'dan nereden? Instagram'dan buradan yazınız. Gündoğdu Borsa. Bu arada logolar, logo çalışmam var. Logoyu da e, değiştireceğiz veya e, biraz logo üzerine çalışacağız. Instagram'dan buradan. Ücretsiz Telegram grubum da var. E, ama ücretliye de beklerim. Orada da fiyatı nereden girip nereden çıkacağını bilmeyenler için e, bize, bizle beraber orada çalışabilir. Oradan yazabilir Instagram'dan. Özelden yazabilir. E, sonrasında P-Kent. E, P-Kent dediğim gibi beğendiğim şirket. Son dönem bilanço iyi geldi. Sonrasında e, artık senin yükselmesini bekliyoruz. Şöyle baktığımızda düşen trend artık kırılıyor. En ana düşen trend kırılıyor ve hacimle kırılıyor bakın. Şöyle P-Kent uzun süredir de bekletiyor. Borsa, yani borsa zaten uzun süredir bekletiyor. M A C D, stokastik, hacim, R S I hepsi yukarı gösteriyor. Burada da artık P-Kent'te de artık hareket gelmesi lazım. Burada da ters omuz baş formasyonu var. Burayı da kırdığı zaman iki yüz altmış bölgesinde kırdığı zaman sert hareketler şirkette görüldüğü gibi beklenebilir. Bizde uyan şirket ve e, Bilançosu da son dönemde iyi geldi. Sonrasında Alcatel. Alcatel de biz oynayan şirket zaten biliyorsunuz. Nedir? E, takibimizde. Burada da e, burada bölgeye baktığımızda fincan kulp formasyonu e, gözüküyor. yüz yirmi bölgesinde kırdığı zaman da ciddi ataklar şirkette gelebilir. Trend e, çektiğimizde yukarıdan da bölgeyi baz aldığımızda bölgeyi baz aldığımızda kırılmış zaten gidiyor. Ama burayı da aldığımızda bir alalım. Ya şu bölgeye aldığımızda e, ne yapıyor? E, artık kırmış burada. Onayı almış. E, gitmek istiyor. Zamanda şöyle bir bölgeye bir yatay çizgi de e, bakın ne yapıyor? Buradaki halkalar gitgide daralıyor. Daralıyor. Burayı artık kıracak ve muhtemelen e, yukarı gidecek gözüküyor. Artık hareketin burada da başlaması gerekiyor. Şöyle baktığımız zaman e, simetrik üçgen formasyonu bölgeye göre gözüküyor. Şu bölgede baktığımızda e, yükselen üçgen formasyonu burayı artık kırdıktan sonra bir anda e, çok sert hareketler şirkette gelebilir. Bayağı da artık bekletti. Sonraki şirketin Oyayo, Oyak Yatırım Ortaklığı. Zaten e, yatırım ortaklıkları ve G O'lar faizini düşürdü bu ay inşallah. Muhtemelen çok çok yukarı gidecektir. Burada da mal toplanıyor. Hacim artmış. Vesaire. Bayağı yukarıda. Şimdi burada da e, düşen trend buradan çektiğimizde düşen trend e, kırılıyor Oyayo. Burada bakın e, çok sert hareketler olduğu için bir de şöyle bir şey var. Burada ne yapmış? E, ikili dip formasyonu. Buradaki bir dip, burayı bir dip bölgeyi sayarsak buradaki de e, yukarıya kırk yedi bölgesine orta vadede e, muhtemelen desek yedi yüzde elli mi yapar? elli ortalama bir kar marjı bence şirkette olacak. Oyak Yatırım da iyi işler alıyor. Ee, siz de destek için kanala abone olursanız aralara girip destek e, de sizden isteyeyim. Burada nerede stop bazı bölgelerde, yani diyelim ki hocam söyledin e, biz zarar ediyoruz. Şu bu tabii ki hisselerde düşüş olabiliyor. Düşünenler kesinlikle aldığı yerden altına yüzde üç beş stop koyup çıkabilir. O tabii ki e, kendi kararınız. Şirketler e, güzel demiştik. Sonra R G Yaş, bakın R G Yaş şirketi e, ne yapmış? Zaten e, siz Telegram grubumda çok eleştiri almıştım şirketi. E, buralardan bir yerden girmiştik zaten. Artık kırdı. Buradan düşen trend kırılıyor. Bu şirket dedim ki şu bölgeden yüz bölgesi artık dip. Bu bölge e, ilk aşamada yüz yirmi altı, yüz otuz üç ve yedileri görür orta vade dedim. Ne oldu? Biraz, biraz şu bölgede çok sert gitti. Düştü. yirmi günlüklerine tepki, tepki aldı. Muhtemelen haftada tepki aldığı için yukarı gidecektir. R G Yaş bizi yanıltmadı. Göğsümüzü de kabarttı. R Y G O zaten benim efsane hissem. Uğruna short videoları yaptığım efsane hissem. Hissem de e, Bu da e, ne yaptı? Peki fincan formasyonun tamamladığı gözüküyor ve Cuma günü olmasına rağmen burada yeşil yaktı. Günlükten de tepki gözüküyor. Artık burada önümüzdeki hafta çok çok büyük oranda yukarı gidecek gözüküyor. Kanalımıza abone olursanız sevinirim. Aynı zamanda Instagram'dan buradan bizi takip edebilirsiniz. Son hissem e, Reder. Reder diyorlar. Reder diyorlar. Herkes bir şey söylüyor. Şirket yetmiş dokuz T L, seksen T L'den on, on üç T L, on dört T L düşmüş. Herhangi bir sorun da yok. Ve şirketi yabancılar da burada ciddi topluyor. Zaten açılış halka arz fiyatı herhalde on iki civarlarında. O da iki bin yirmi üçteki zamanda zeminde halka arzı. Şimdi burada yukarı gidiyor. M A C D, e, bakalım. Stokastik yukarı. E, hacim bölgede çoktur. Biraz olmasına rağmen kırdı, kıracak buradaki. Bakın düşen trendi e, burada kıracak. Burada yalnız dediğim gibi pardon. R S I dipleri bakın gitgide yukarı ve şirket yukarı gitmiyor. Buradan patladıkları zaman patladıkları zaman yukarı e, yukarıda sert hareketler olabilir. Şirket e, bilanço iyi olmamasına rağmen şirketin e, ve vizyonlu bir şirket. Burada bakalım son zamanda e, toplamış lider e, Bank of America, Citibank, Yatırım, Yapı Kredi, Şirket Kredi, İş Evet, Citibank. Tahtacıları toplamış. Oya, Oyayo'nun da takas analizi dikkatimi çekti. Sizle paylaşayım. Oyak yatırım, yatırım, ziraat hisseye hakim. Bu yatırım, Oyak ve ziraat. Bakın burada Oya, Oya, Oyayo'yu muhtemelen götürecek tahtacıları hepsi birden tahtacıları mal toplamış. Artık dipler burada bir dip yapmış. Şu bölgede iyice toplamış. Artık yukarı sürmeye başlamışlar. Şirket ve burada dikkat ediyor. Sol tarafa baktığımızda e, hangi Katmer güzel bir iş aldı. O tavan oldu. A T T P, Adel bize uyuyor zaten. Merit. Merit'e bakalım. Merit'i biz çok ettik. Zararlı ortalama oldu. Biraz dökleri iki yüz güne kadar dökleri yukarı sürdüler. İki şirket ama bedelsiz olduğu için beklenen beklenti gerçekleşti. Korktuk, dedi ki fazla düşürebilirler. Kısa vadeli biraz da bekletebilirler diye şirketten çıktık. Ama yok. BIST'e baktığımızda da, da ne yapmış? Adel, P G O, Gesan güzel şirketlerde güzel hareketler yapmış. Ama son bir saatte, bir saatte falan oldu.
Umarım bu hafta e, borsamız güzel geçecek. Cumartesi günü saat şu an on bir. Dodo Borsa sizler ve kendi için çalışıyor. Siz de e, destek olursanız, abone olursanız olurum. İnşallah Türkiye'nin bir numaralı kanalı olacağız. Siz de kanalın izleyicileri olacaksınız. Hayırlı akşamlar.